Cex io borsasının kullanımı, arayüzü çok sade ve basit bir şekilde tasarlanmış. Cex io borsasına para yatırma, para çekme gibi olaylarda hem kısa sürelerde hem de basit bir şekilde yapılabiliyor. Ana sayfaya geldiğimizde dilersek bilgileri görebildiğimiz bir profil sekmesi var ya da Products alanda para yatırma veya para çekme yapacaksak öncelikle wallet'ımıza gitmek gerekiyor. Bu da masa üstünden anlatmak istiyorum size. Mobil uygulamayı zaten KriptoLoseidon YouTube kanalımıza geldiğimizde cex io oynatma listelerinde cex io bölümünde tüm kullanımları, marjin işlemlerini, mobil kullanımlar, para yatırma, para çekme, kayıt, KYC gibi işlemleri, hatta Power Tap kullanımı gibi işlemleri buradan bakabiliyoruz. Kanalımıza gelmek isterseniz de airdroplar için KriptoLoseidon Telegram kanalımıza gelebilirsiniz. Para yatırma, para çekme işlemlerinde Wallet'a geldiğimizde bizlerin bakiyesi burada görünüyor. En üst seviyede görünüyor. Tron ağında TRX çekmek istersek withdraw dememiz gerekiyor. Withdraw çekim ve TRX burada göründükten sonra burada seçeneği seçmemizi istiyor bizlerden. Farklı seçenekler de var ama biz kripto çekeceğimiz için cryptocurrency adrese tıklamamız gerekiyor. Ve direkt yeni adres ekleyebiliyorsunuz. Tron ağında adresi buraya yazıp herhangi bir nickname yazarak bunu güvenilir bir hale getirip ekleyebiliyorsunuz ve daha sonraki çekimlerde sizlere pratiklik sağlıyor. Yatırım yapmak istediğimizde de dolar yatırmak istiyoruz mesela. Tether yatırmak istiyoruz. Genelde borsada deposit ya da add funds olur. Add funds'a tıklıyoruz ve dolar yatırmak istiyoruz. Gene aynı şekilde ödeme metodunu seçmemizi istiyor. Bizler yukarıdan deposit adrese tıklıyoruz ve buradaki adresi hangi ağda göndermek istiyorsak, Tron ağında göndermek istiyorsak Tron'a gelip bu adresi kopyalamamız yeterlidir. Buradaki bakiyelere dikkat edin. Minimum 5 dolar bu ağda yatırım istiyor. Altındaki yatırımlarınız kaybolabilir arkadaşlar. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Trade işlemlerine de ufaktan değinmek istersek, trade alana geldiğimizde dilediğimiz bakiyelerle işlem yapıp çevirme yapabiliyoruz ya da bakiyelerimiz küçükse convert alanını kullanabiliyoruz. Margin trading alanında da bizler bu bildiğiniz gibi Power Tap uygulamasında da görev vardı zaten. Herhangi bir pariteyi seçip o paritede bizim bakiyemiz varsa işlem yapabilir. Kaldıraç işlemini kullanabiliyoruz arkadaşlar. Bu videoyla ilgili anlatacaklarım bu kadardı. Bol kazançlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.